Abo! Bir de önümü görebilsem.
Hı hı.
Lan nereye geldim ben?
<laughs>
Lan bırak peşimi. Yo, nereye düştüm lan ben? Abi. Abi.
Şu tipe gel ya.
Abi. Evet, okyanusa doğru gidiyoruz. Koş, gir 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 gir. Başını yemeyesici. Hah.
O ne lan?
Çevir bakalım bizi.
Ha, lanet olsun. Eee, bir de yine hapisteyiz diyor. Arkanı bak aptal diyor. O. İçerideki adam kim? O! Ben Doktor Frankenstein.
Vay.
The greatest idiot to ever live.
Doktor Frankenstein ha?
<chuckles> Yaşayan en büyük aptal diyor.
<laughs>
Görünmez bir canavar yaptım. Eee, stole the eee, destruct. Yok etmem, onu yok edebilecek bir makineyle görünmez bir ma- eee, canavar yaratmış ancak canavar makineyi çalmış ve kaçmış.
Yine görünmez bir şeyle uğraşacağız diyorsun yani.
Onu kovalamış, eee Hımm, onu kovalamış ama korsanlar tarafından hapsedilmiş.
Hmm.
You two must find the machine before Frankenstein destroy Eee, Frankenstein dünyayı yok etmeden makineyi bulmamız gerekiyormuş yani.
Tamamdır. Konuyu anladık. Geçen bölümde kime bıçaklamıştık?
Eee, görünmez adama.
Görünmez adam. Şimdi yine
Eee, box ringinde beni çıldırttıydı şerefsiz.
ee, <laughs> bak burada harita var.
Vay, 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 vay. Ş o, şimdi biz buradayız.
Hmm.
Şurada O, iyi alabiliyoruz.
Ha, iyi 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 aldın, iyi oldu.
Çok iyi. Tut bakayım şunu.
Ver bakalım.
Evet. Bir adet topumuz var.
Hı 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 hı. Top mu?
Başka he He, aha. Top değil mi?
Sık bakayım.
Sıkabiliyoruz mu? Şurada düğme var.
Allah! <laughs>
<laughs> Demir kapıyı şey yapmıyor. Bak şunlara basınca Andezit miydi bu?
Hmm.
Andezitleri sadece patlatıyor.
Andezit evet.
Hı hı.
Demir kapıyı da buradan açtık.
Dur bakayım.
Hmm.
İyi, orayı da patlattı yine. Hoppa.
Bayağı güçlü bir yağmur yağıyor gibi.
Hı hı. Nasıl? O!
Aa, anladım. Ben sıkıyorum.
Birimiz
Sıkıyorum dediğimde kapıyı aç, sonra hemen bas, basınçtan çekil.
Tamam.
üç, iki, bir sıktım.
Olmadı.
Oldu mu? Bir daha.
Oldu mu?
üç,
Yok. Bir daha.
üç, iki, bir sıktım.
Biraz fazla geç katıldım.
Vay başını. üç, iki, bir.
Yine olmadı.
Sen gelsene.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Gel hadi git git Allah için git.
Ayıp be.
Bir şey yap bakalım.
Bir, iki, üç.
Dur lan. Aha gitti.
Heh, iyi bari.
Konuşma sesleri geliyor ha.
Hı hı.
Acayip açık. Allah.
Yeğenim, istersen hani
<laughs> Hani falan.
şeye filan.
Aa üstünde. Üstünde yürüyünce de ses çıkar. <laughs>
Zaten şimdi herhâlde duymuşlardır bizi bir şey olduysa. Şura da bir yere gidiyor. Bura yukarıya çıkıyor.
Hmm. Çiğ somon. Bunlar belki bir işimize yarar diye alıyorum.
Burada da çürük et var. Aynı şekilde çiğ somon var.
Alsana sen de onları. Belki görünmez adamı ne bileyim bununla mı tuzağa düşüreceğiz.
Frankenstein.
Şimdi Frankenstein'ı mı arıyoruz? O adam mı Frankenstein'dı?
O Doktor Frankenstein. Onun canavarını arıyoruz işte.
Hmm.
Doktor Frankenstein'in canavarını.
İyi.
<clears throat> Bir de yetmiyormuş gibi görünmezmiş.
Ha.
Allahsız tosbağa.
Güzel. Güzel. Aha. Gel bana.
Al işte. Al işte. Ne oldu?
Ben buraya bastım.
Davetsiz misafir make and walk on eee Walking makes sound if you are not crouching.
Gitti.
Eee, eğilmezsek yürümek ses yapıyormuş.
Tamam.
Eee, halının üzerinde yürümek ses çıkarmazmış. Zıplamak, ııı, ses çıkarmazmış ama
<clears throat> Hı hı.
eee, şey, halının üstünde olduğumuz veyahut da ş eğilmediğimiz sürece zıplarken de sıkıntı olmuyormuş. Eğildiğimiz sürece pardon.
Anlıyorum.
Yani ses çıkarmayacaksın hiçbir koşulda demek istiyor.
Ya bu bildiğin şu an e, antik kentle aynı mantığı
Aynen öyle. Al işte.
var ya, bu ömür sürecek.
Bence de.
Şimdi sen buradasın ya. Bak. La çocuk.
Ben bir şey yapmadım, senden oldu.
Fır fır pır.
Bak.
Evet. Bu sefer bende.
Ya.
Ödeştik. Şimdi beni takip.
Evet. Dur ben önden gideyim de.
Evet arkadaşlar, on saat sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak Pac-Man gibi. Pac-Man.
E, tamam sen çalıştırdın az önce.
Sol.
Ben yerimden hareket etmedim.
Sağ.
<chuckles> <laughs>
Zıp. Ay.
Ulan amo, ulan amo. <chuckles> Halının üstündeyim. Hı, hı, hı.
Şimdi burayı nasıl yapacağız diyorsun ha?
Evet.
Önce güzel bir yol çizmemiz lazım yeğenim. Bence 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 sağ yol en garantisi. Yalnız o sağdan iki basamak atlamamız lazım.
Sen bir yap, ben bir göreyim.
Atlar atlamaz da shift'e basacağız ki suya düşmeyelim. Evet.
Tamam sen git önden. Ben burada göreyim.
Ah, bir sola git biraz.
Dur kafanı çek bir göreyim.
Al işte.
Heh. Tamam.
Ah. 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 Ona ne? Lan shift'e bastım, suya düştüm ya. <laughs>
O zaman diğer taraftan mı ilerleyeceğiz ya? Hay başını.
Nereden çalıyor?
<chuckles> <chuckles> Ya.
Hıp hıp
Başkasını suçlamak her zaman kolaydır. <chuckles>
hıp hıp hıp.
Sen karşıya bir git, ben ondan sonra geleceğim.
He. Hıp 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 hıp. Tamam. Hıp. Tamam. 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 Aman bir adım atayım deme Baron.
Yo, ben halıdan izliyorum seni.
Hmm, çaprazlara geldik. Çapraz yapacağız şimdi. Tamam. <laughs>
Bu sefer ben gidiyorum.
İşte bu. İşte benim onurum yeğenim. <laughs>
Ya.
Aman tanrım. Aman tanrım. Buraya kadar geldim.
Hadi yeğen.
Oh. <laughs> Tamam.
Geçtin mi?
Daha e, küçük bir parkur daha var da. Yani sanki ben geçince sen de ışınlam ışınlamayacakmış gibime geliyor.
Al işte. Geçmiyormuş gibi. Hayır.
Haber, haberin olsun.
<chuckles> Hayır. İstemiyorum.
Bekle bakalım. Bekle bakalım yeğenim. <laughs> Anam. <laughs> Lan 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 lan. Anam anam anam. Geldim vallahi.
Aha kayış aldım ben.
Aha geldim vallahi ben.
E sen geldin ben.
Evet. Baron.
Oralarda şey var mı ki hiç ip mip keseceğim bir şey bunların ses yapmayacağı?
Ee, bir şu sandığa bakayım. Kayış doldu.
Bende de beş tane kayış geldi.
Evet, seni bekliyoruz. Hadi bakalım.
A, evet. Uyandırmıyorum şu an.
Aa, uyandırmıyor musun?
Oh be!
Şükür.
Vallahi. Evet arkadaşlar, burayı on gün sonra geçmeyi başardık.
Şükür. <laughs> Ulan keldim, saçım çıktı la.
<chuckles>
Al baba al. Beleş. Ne bu yeğenim?
Eee, yine şey var, top var. Bu gidiyor.
Artık altın almayacak gibiyim. Hmm. Yerde
Burada bir top var.
hmm, buzullardayız ha.
Şimdi
Ee, T N T'ler var. Kızıltaş devreleri var.
Yanmıyor. Bir şeye yaramıyor. Bak burada kılıçlar var, alamıyoruz.
Oğlum burada inekler var. Demek ki bu kayışlarla yani ancak hayvan bağlayabiliriz zaten. Minecraft'ın özelliği bu. Bizim buradaki kapıyı açmamız lazım.
Burada bir inek.
Aa, demir kapının yanında anzet, andezit duvar var. Bunu bombayla kıracağız. Bombayla kırmamız için de yönünü şeye verdiğin zaman.
Bir dakika, bir dakika.
Ya.
Bir az önce bir geri gitsene, bir şeylere bastın orada. Bir bas bakayım bir daha.
Ya tam açılır zaten. Hepsi açılır.
Oho! Ç bu karmaşık sistem.
Hepsi açılır, o sıkıntı değil. Baron, şu e, görevimiz şu andezit duvarları yıkmak.
Evet abi.
Ondan ötürü şu an ilk görev oyunun başında aslında bize ipucu, ipucu vermiş.
Kapıyı aç.
Şu kapıyı açmak.
Hı hı.
Şimdi bu kapının devresi için
İleride ileride hareket ettiğinde açılıyordu bu. Nereye gittin sen?
aha, açtın şu an.
A, bak. Nasıl oldu?
Bir tane algılayıcı var burada. Algılayıcı elektrik veriyor. Ha, şu veriyor. Tamam, sen geç oraya.
Evet, aynen o veriyor.
Ben bunu aktif edeceğim durmadan. Sen sık durmadan. Umarım bir tane... Ay Allah'ım. Ha, şunu yemeye senin.
O! Arkasında inek varmış. İyi inek patlamadı.
Şu ineği alsana.
Gel yeğen buraya.
Hah. Al bakalım ineğimizi.
İneği
Aa, bunun tam karşısında da andezit duvar var. Sen sen bu sefer şu gürültüyü çıkar, ben ateş edeyim.
E, burada bir tane daha inek var.
Tamam, sen aç kapıyı. Hah. Dur. Baş bakalım.
Oo, bir inek daha var. Üç tane ineğimiz var. Hadi bakayım.
Bu ineği de ben aldım. Şimdi.
Şuradaki ineği. Yok.
Başka nerede inek var lan?
Burada. Benim olduğum yerde.
Şimdi burada bir bombamız var ama e, bu kapıya elektrik sistemi nereden gidiyor onu bulmamız lazım. Buradan gidiyor. Bu sistemimiz nasıl işliyor? Bu sönecek. Bir çık bakayım şunun üstüne. Basınç plakası var. Bak.
Hangisinde?
Dur ben çıkayım. Pöf.
Ha, şurada. Söndürüyor, buradaki yakıyor.
Tamam. Şimdi buna buna iki yerden enerji geldiği için sönüyor.
Bunu ekleyelim.
Bu iki enerjiyi de kapatacağız ki bu yansın, kapı açılsın. Ondan ötürü ineğin yine aa evet, bağlasana.
O zaman inekleri mi kullanacağız? Ha, bak şurada şey bağlayabileceğimiz bir yer var.
Sağ tıkla oraya.
Bakayım önce bir şu çıkarsa. Heh.
Hı hı, tamam.
Kal bakayım burada yine.
Şimdi şu devreyi takip edelim. Gel bakalım güzel ineğim.
Bak şurada inek diğeri.
Aa, burada havada çit mit yok. Sen burayı bir aktif etsene. Evet, kapı açılıyor. Tamam. Sen devam et aktif etmeye. Tamam, gel. Kapıyı açtım. Gel bakalım. Hı. Şimdi orta kapıyı açacağız.
Yine plaka burada var. Gel keke. Burada.
Git bakalım.
Geç yavrucuğum.
Bakalım güzel hayvan. Git. Git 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 git. Git. Hah.
Hı.
Tamam. Hah, bir ineğimizi de buraya getireceğiz. Oradaki ineği. Ya da bunu alabiliyor muyuz? Alalım bunu. Alabiliyorsak. Yok. Alamıyoruz herhalde. Şu diğerini getirelim. Tamam. Merdivenden getirecek gibiyiz.
Ben aldım öbür ineği.
Aldın mı?
<chuckles>
<laughs> Allah.
Aa yo, bak burada üç tane sistem var.
Biz seni nasıl getireceğiz buraya ya? Ha, tamam. Getiriyorum. Diğer dostu, diğer dostu getiriyorum.
Getir getir.
Gel dostum.
üç tane inek var.
Gel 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 gel. Hüseyin Bolt gibi koşuyor vallahi arkamdan. Gel.
Gel yeğenim gel. Hı.
O! Ta oradan.
Bugün de sizin ağırlığınızdan yararlanacağız. Etinizden sütünüzden değil. Tamam.
Açtın mı kapıyı?
Bıçakla bombayı.
Çekil bakayım oradan.
Allah! Tamam.
Hı hı.
Görev tamam. Görev tamam yeğenim. Gel.
Hadi bakayım.
Gel hele gel.
Yukarısı bir yere gidiyor.
Burada belki bir...
Gel, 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 gel. Yukarıda gidiyor, yukarı.
Aa. Hop. Yok, bir şey yok gibi. Sen böyle sırları merak ederdin ya.
Evet. E, varsa gidelim. Bir şey.
Yok sır mır yok, bir şey yok.
Yukarısı bittiğini görünce daha çok merak ettim.
Nasıl yani?
E, sonuçta o da bir sır. Yukarıya gidiyor. O da bilinmez.
Tabi. Tabi. Tabi.
E, yani.
Tabi. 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 Tabi.
E, yani.
Tabi. Tabi.
E, evet.
Tabi.
E, evet.
Tabi.
Evet.
Tabi.
Ah!
Aa, Baron, haritada çarpılı yer var. Biz oraya gideceğiz. Gel buraya hiç uğraşmayalım. Geminin e, e, geminin e, arka tarafına doğru.
Bakmayalım mı içeriye? Neler var neler yok. A! Bak bak yine şey var.
Baba şundan bir demir iron, aman <laughs> demir iron. Bir demir e, zırh alalım ya.
Zırh.
Nasıl alacağız biz bundan?
Güzel. Üstüne tıkla. T'ye bas.
Yazanın üstüne tıklıyorum.
Hı.
Aha, verdim bir şey. Demir pantolon ve ayakkabımız oldu.
Aynen öyle.
Enchanted armor. Bir de büyüleyelim. Daha paramız var.
E, hadi.
Büyüle bakalım yeğenim.
Koruma bir.
İyi.
E, gitti.
Diamond armor.
Vay, vay, vay.
on dört altınımız kaldı da yine e, iyiyiz. Demek ki altın taşımak önemli Baron.
Yani.
Demek. Onun için altın toplama görevi artık sende.
Olur.
Sonic gibi toplayacaksın. Mario gibi toplayacaksın. Ha.
Aha, burada da varmış.
Ha. Evet arkadaşlar, bin saat sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi. <chuckles> Hadi bakalım.
Dur. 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 Önce Ulu Lord'un geçsin. Bap. Bap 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 bap. Bap bap. <laughs> Pöp pöp pöp. Sıra sende.
Şimdi ustayı izleyelim. <clears throat> Evet, bu kadar.
İşte buna ustalık denir. İşte buna ustalık denir.
Evet, bu kadar.
<laughs> Eyvah.
Hımm.
<coughs> Allah. Hmm.
Oho.
Tamam.
Hayda.
Arkadaşlar evet. Evet. Lan bir dur. Pöp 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 pöp. Vallahi dur yaptım.
Duruyorum, duruyorum.
Pöf. Burada bir tane emmoğlu yatıyor. Şu kitabı mı okuyacağız? Hah, umarım İngilizce değildir. Aha. Baron çevir. Our, our voyage has gone astray. Our ship has been caught in ice. And it will take weeks for us to dig it out.
Evet.
Evet.
Tek anladığım, eee, gemileri buza saplanmış ve kurtarmaları birkaç haftalarını alacakmış.
Hmm. Tamam. The crew claims to have seen a crimson beast uh, ten feet tall.
O grup on fit büyüklüğünde bir yara canavarla, yaratıkla uğraşıyormuş.
Üf. I would think it a rumor, but they brought back these strange sensors.
Eee, sensörü kırmışlar ama anlamadım.
Pusula geldi.
Evet, bana da.
Buradan mı çıkacağız dışarı? Baron herhalde bir mecbur sen de... Ah, söndü mü yine sensörler? Güzel.
Evet, evet.
Allah'tan birimizin geçmişi... Anam. Hmm. Bunu boşuna yapmamışlardır.
Ben bir o kitabı tekrar okuyayım da bir kendi gözlerimle göreyim bir ne yazıyor.
Aynen. <laughs>
A!
Haydi Baron.
Bu sensörleri o yaratıktan almışlar.
Hmm. Ondan kalan ya da savaştıklarında kalan ya da onun düşürdüğü. Of. Öf. Merdiven varmış da. Ne yapacaksın merdiveni?
Yani.
Sana pusula geldi mi?
Evet.
Tamam. Şu an harita bizi böyle götürüyor, pusula başka yere götürüyor gibi.
Şimdi ikimizde de bir pusula var.
Doktor Frankenstein Kompas.
Acaba bir yere biri diğerine mi gidecek? Hı hı.
Aa, tam da deri zırhları çıkardık ha.
Vallahi.
Baron, birlikte gidelim. Gel şunları takip edelim bence ilk başta.
Ardından geliyorum zaten.
Aha, bir şeyler görünmeye başladı. Evet.
Nice. Oo, bedava eşyalar.
Lan bence bu eee gardiyanla ilgili bir şey sana söyleyeyim. Ne oldu lan?
Yine mi yine mi şey olacak? Ne oldu harbiden?
Buraya ışınlandık.
Gemiye niye döndük harbiden?
Tamam.
Ne oluyor amına?
Ben bastım düğmeye. İki tarafta düğme koymuşlar. Girelim bakalım ne olacak.
Bu yünlerle bir şey yapacağız ya. Dur bakayım.